Merhabalar, ben Fulya, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere deniz börülcesinin nasıl ayıklandığını göstereceğim. İki tane de farklı ve kolay böyle meze salata tarifi vereceğim. Öncelikle üç bağ deniz börülcem var. Onları güzelce yıkayacağım. Şu biraz suyun içinde bekletip ondan sonra da haşlayacağım. Haşlarken bol suda haşlıyorum ve su kaynadıktan sonra içine birazcık karbonat ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar. Bunun sebebi de hem böyle kolay haşlansın hem de sararmasınlar diye. Ee, çok uzun haşlamamak gerekiyor. sekiz on dakika yeterli geliyor. Ben tam on dakika haşladım. Eğer e, fazla haşlarsanız çünkü ayıklanması zor olabilir çok yumuşayacağı için. Az haşlarsanız da aynı şekilde zor ayıklanacaktır. E, emin olamazsanız bir tanesini alıp deneyebilirsiniz. E, kolay ay- ayıklanıyor mu, ayıklanmıyor mu diye. Ben tam on dakika haşladım. Şöyle ara sıra bakıyorum, karıştırıyorum. İçine kesinlikle tuz atmıyoruz. Ne haşlarken ne de daha sonrasında. Çünkü bu zaten tuzlu bir bitki. Ee, böyle tuzlu denizlerin kıyısında yetişen bir bitki. Ee, yaz başlarında, böyle yaz aylarında tuzu daha nispeten daha iyi oluyor ama yaz sonuna doğru, böyle sonbahara doğru tuz oranı daha fazla oluyor. Geçenlerde Instagram'da da paylaştım yapılışını. Birkaç kişi dedi ki biz daha önce yaptık ama yiyemedik tuzlu olduğu için. Ee, içine ekstra tuz atmayın dedim. Zaten atmadık dediler. Bunun sebebi de az önce söylediğim şey. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Ee, şimdi önce soğuk suyun içine alıyorum haşlanan börülceleri. Orada biraz soğumasına izin veriyorum. Ondan sonra da süzeceğim ve ayıklamaya geçeceğim. Ayıklama kısmı da çok kolay. Sadece biraz el, el oyalıyor. Böyle bunların içinde biraz kılçık oluyor. Onu ayıklamak için de böyle tutuyorum, hop çekiyorum. Zaten kolayca kılçığından ayrılıyor. Ee, tek tek de yapabilirsiniz böyle. Birkaç tane elinize alıp o şekilde de yapabilirsiniz. Hemen bir tane daha ayıklayayım. Şurada da e, birkaç taneyi bir arada göstereyim hemen. Böyle kolayca ayrılıyor zaten. Kılçığını ayıklamazsanız burada e, güzel olmaz, tatsız olur ve içindeki kılçık da sert sert ağzınıza gelir, onu söyleyeyim. Şöyle hepsini kolayca ayıkladım. Şimdi yarısını ayıracağım farklı bir kabın içine. Bir tanesini sarımsaklı zeytinyağlı yapacağım, bol ekşili. Bir tanesini de yoğurtlu yapacağım. Ben ikisini de çok seviyorum ama e, özellikle Ege tarafında daha çok ekşili olan, sarımsaklı olan tercih ediliyor. Hatta bazıları üzerine rendelenmiş ya da küçük doğranmış domates de koyuyor çiğ haliyle. Ceviz de koyabilirsiniz. Sevdiğiniz malzemelerle zenginleştirebilirsiniz. Bu arada malzemeleri videonun altına yazacağım. Burada zeytinyağı, limonu bir kabın içine aldım. İçine şimdi iki diş sarımsak ezeceğim. Ondan sonra çırpacağım ve börülcelerin üzerine dökeceğim. Bu genelde böyle balıkçılarda meze olarak bulunur. Balığın yanında da çok güzel gider. Çırptıktan sonra direkt börülcelerimin üzerine gezdiriyorum.
Gayet lezzetli, böyle bol ekşili, bol sarımsaklı bir meze oluyor, salata oluyor. Artık birinci tabağım hazır. Onu bir servis tabağına alabilirim. Görüntüsü de böyle. Şimdi ayırdığım diğer börülceler için e, sarımsaklı yoğurt hazırladım. Dediğim gibi içine tuz eklemedim. Şöyle çırpıyorum pürüzsüz bir kıvam alana kadar. Ondan sonra da börülcelerin içine ilave edip karıştırıyorum. Üzerine biraz da yağ gez-, gezdireceğim. E, pul biberli yağ kızdırdım. E, bunun içine de ceviz koyabilirsiniz. Bence çok yakışıyor. Ben ikisini de çok seviyorum ama bu yoğurtlu olanı biraz daha fazla seviyorum. Yoğurtlu mezeleri sevdiğim için sanırım. Umarım siz de, e, beğenirsiniz, hoşunuza gider, denersiniz. Yorumlarınızı mutlaka be- bekliyorum bu arada. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.